Şimdi şöyle örneklendirerek anlatmak istiyorum. iki yüz kırk bin T L değerinde bir ev düşünelim. Bir evin mülkiyet değerinin yirmi yıllık kira gelirine eş olduğu varsayılıyor. Bu da aylık kira gelirinin bin lira olması demek. Satın almak isteyen, ev satın almak isteyen bir kimse, yani iki yüz kırk bin T L değerinde bir evi satın almak isteyen bir kimsenin yüzde yirmi beş gibi bir kısmını peşinat olarak verdiğini düşünelim. Kalan yüz seksen bin T L'yi de yüz seksen ay vadeyle ödeyecek olsun. Aylık ödemesi gereken tutar bu miktarın yüz seksende biri bin T L eder. Evin ücretinin yüzde yirmi beşini ödeyip yüzde yetmiş beşine sahip olduğu için demişim ama yanlış oldu. yüzde yirmi beşine sahip olduğu için ödemesi gereken aylık kira bedeli yedi yüz elli T L eder. Yani, e, bir yılın sonunda da on iki aylık kirasını ödediği için bu sahip olmadığı yetmiş beşlik, yüzde yetmiş beşlik kısmın yüzde beşlik kısmına daha sahip olmuş olur ki, e, ev kirası yüzde otuzuna, evin yüzde otuzuna sahip olduğu için kira değerinin de bu oranda düşmesi beklenir. Yani yedi yüz T L olması gerekir. Tabi bu süre zarfında, yani bir yılın sonunda kira tutarında da artış düşünülecektir ki bu oranda yaklaşık yüzde yedilik bir oran olduğu kabul edilirse aylık kira bir sonraki senede yedi yüz elli T L olacaktır. Daha sonraki senelerde de benzer bir şekilde eve sahip olma miktarı yüzde beş artarak, e, yıllık kira bedelindeki artış birbirini tolere edecektir. Böylece yüz seksen ay boyunca evin aylık kirasının yedi yüz elli T L olması kabul edilebilir. Bu tutar aylık ödeme miktarı olan bin T L eklendiğinde nihai aylık ödeme tutarı bin yedi yüz elli T L olarak belirlenir, belirlenebilecektir. Ve yüz seksen <clears throat> çarpı bin yedi yüz elli T L üç yüz on beş bin T L eder ki internetten hesaplamasını yaptım. Devlet bankalarından Vakıfbank'ın bu tutara, ki bu da, e, sıfır konutlar için belirlediği oran sıfır nokta yetmiş dokuz, e, yüz seksen bin T L için, e, faiz tutarı yüz elli yedi bin, e, toplam ödenecek miktar üç yüz otuz dokuz bin küsür. Aynı bankanın, e, ikinci el, yani sıfır olmayan evler için uyguladığı oran yüzde doksan beş, sıfır doksan beş. Bunun da karşılığı üç yüz yetmiş sekiz bin civarında. Yine Devlet Bankası olan Ziraat Bank'ın ki en düşük oranları veren bankalar bunlar. sıfır doksan dokuz ile üç yüz seksen yedi bin gibi bir rakama tekabül ediyor. Ee, bence büyük bir fark var. üç yüz on beş bin ile hani belki üç yüz otuz dokuz bin çok fazla gözükmüyor olabilir ama tutar ikinci el evlerde oldukça fazla. Ee, tabii burada şunu da hatırlamak lazım. Biz, e, bu sistemi zaten faiz, faizsiz bir, e, elde ediş, faizsiz bir sahiplenme olsun istediğimiz için düşündük. E, hepimiz biliyoruz ki faiz dinimizde haram ve Bakara suresi iki yüz yetmiş beşte bu şu şekilde ifade ediliyor. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarptığı kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların alışveriş de faiz gibidir demelerinden dolayıdır. Oysa Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Bundan böyle kime Rabbinden bir öğüt gelir de o öğüte uyarak faizden vazgeçerse artık önceden aldığı onun olur. <clears throat> Durumu da Allah'a kalmıştır. Allah onu affeder. Kim tekrar faize dönerse işte onlar cehennemlik, cehennemliklerdir. Orada ebedi kalacaklardır. Bu sistem banka gerektirmiyor ama bir aracı kurum olması, e, gerekli gibi gözüküyor. Çünkü bireysel olarak böyle bir şey yapmak pek mümkün olmayabilir. Çünkü yani kimse, e, evini bu şekilde satmayı düşünmez diye zannediyorum. Ama bu noktada gayrimenkul şirketleri ya da inşaat firmaları aracı kurum olabilirler. Hatta, hatta, e, elinde parası olan bir kimse kiralamaya özel kişisel satın alma yani KÖKSAL sistemi ile parasını helal yoldan değerlendirip isterse evin tamamını ya da istediği oranda bir kısmını alarak aldığı, elde ettiği, sahip olduğu tutarın karşılığı olan kira gelirini elde ederken düşük gelir sahibi vatandaşlarımız da, insanlar da bu şekilde faiz yükü altında ezilmeden, daha önemlisi harama girmeden ev sahibi olabilirler diye düşünüyorum. Buraya kadar anlattıklarım benim ön değerlendirmem, ön çalışmam. Bu sistem çok daha iyi bir şekilde geliştirilebilir. Ee, ev, e, gayrimenkul olduğu gibi, e, otomobil satışlarında da uygulanabilir diye düşünüyorum. İnşallah bir faydam olur. İnşallah, e,